Agalar şöyle videoya geçmeden önce hemen bir duyuru geçeyim. Şöyle yeni bir Discord kanalı açtık. Ama şu an çok temel seviyede, yani bayağı basit şeyler var. Mesela burada işte video duyuru falan var. Ben video atınca buraya bildirim geliyor veya gelen giden kısmı var. Çok basit şeyler var şu anda. İşte birkaç tane chat kısmı, bir de sesli sohbet kısımları var. Muhtemelen çok fazla açığı var. Yani çok fazla olmayan şey var. Çok fazla eksiği var muhtemelen. Şöyle düşündüm. Siz gelirsiniz, aranızda illaki bilenler vardır bu Discord işlerini. Siz gelirsiniz, böyle sesliye geçeriz. Dersiniz ki işte hani şunu yap, bunu yap, ne bileyim şu botu ekle, şurayı şöyle ayarla falan. Öyle yavaş yavaş ayarlarız. Yani kusura bakmayın, hiç bilmiyorum Discord işlerini. YouTube'dan falan da baktım. Yani şu anlık bu kadar oldu. Aşırı detaylı bir Discord değil. Sohbet muhabbet amaçlı böyle hani şu I have Discord'u kadar, yani bu kadar detaylı Discord zaten yapamayız. Gerek de yok yani bu kadar detaylısına. Sohbet muhabbet falan döndürürüz. Hani belki bir şey sormak istersiniz. Bana özel yazmak yerine buraya sorarsınız. Bilen insanlar falan cevaplarım. Ben de cevaplarım. Ben zaten gün içinde aktif olacağım yani sağda şöyle görebilirsiniz TradeRuler diye. Bu şekilde hocam, gelmek isterseniz link videonun açıklamasında, videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar selam. Şimdi bu videoda 10 DL ile surgery yapacağız. Niye 10 DL ile? Çünkü o kadar bile yok amına koyayım. 10 DL var yani, elinde olan her şeyle surgery yapıyorum. Niye böyle bir şey yapıyorum? Çünkü şuradan da göstereyim. Benim Surgeon'ım Master'dı yani 10 level şu anda. Bu 10 level olmasının da güzellikleri işte 3 level'da BioWest veriyor. 5 level'da Taffy Block veriyor. 6 level'da EPC veriyor. 6 olsanız yeterli. 6 olsanız benimle aşağı yukarı aynı kazancı kazanacaksınız. Şimdi 10 DL dedik. Yalan olmasın hani 9.5 DL yapmayalım. Şöyle elimde 107 tane de sit var. Yani amına koyayım, toplama bilgisayar gibi VL topluyoruz. Yok sit şurada. 9.5 DL burada yok. O şuradan falan amına. Her an reklam alabilirim yani. Bir anda DL satış sitesi reklamı girebilir yani videoya. Neyse şimdilik böyle devam bakalım. Bu 107 sit 50 VL falan aşağı yukarı 10 DL ile surgery yapmış olacağız. Bu aslında bir video değil. Yani bunu bir seri yapmayı planlıyorum. Bu Doctor Title alacağım. Road to Title diye şeyler oluyor ya, seriler. O şekilde biz de ilk title'ımızı Doctor olarak alırız. Hani isim bu şekilde yazacak. Bir de üstüne bu kıpkırmızı olacak. Yani her world'de kırmızı olacak. Değil, ben SB atıyorum mesela, kırmızı olacak falan. Bence gayet güzel. Bundan önce tabii bir Mercy Wing almanız lazım. İşte 2000 Surgery ile Mercy Wing. Herhalde 5000 mi 10.000 ile mi neydi? Doctor Title alınıyordu. O şekilde 10 DL ile full surgery şeyi alırız. Tool'u alırız. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu videoda surgery nasıl yapılır? İşte püf noktaları nelerdir? Kullanılan itemler nelerdir? Bunların hiçbiri olmayacak. Çünkü bunu yaptığım bir video zaten kanalda var. Sağ üstte koyarım. Kanala girip aratırsanız da bulursunuz. Yani surgery'e dair her şey var orada. Hiçbir şeyi kaçırmazsınız o videoyu izlerseniz. Bilmeniz gereken her şey, tüm itemleri, işte çıkanlar, edenler falan her şey var orada surgery'e dair. Ondan bu videoda işte kendimi tekrarlamayacağım yani. Herhangi bir surgery ile ilgili bir şey olmayacak. İtemler alacağız. Surgery yapacağım işte 10 DL ile.
Çıkan kâra bakacağız. 6 level diyelim hatta, yani 10 level olmasa gerek yok. 6 level surgery level'ıyla da hani yapmak karlı mı değilim ona bakmış olacağız. Ekstra olarak Thingamabob diye bir item var biliyorsunuz. Legendary Quest'te kullanılıyor. Yani çıkmaz. Bize çıkmaz. Hayatta çıkmaz ama çıkarsa köşeye döneriz. Öyle de bir bilgi birader. Al götüne sok. Dediğim gibi seri olur bu. Mesela işte Doctor Title aldık. Yok Mercy Wing aldık. Yok işte şu kadar surgery yaptım, bu kadar surgery yaptım falan diye. Şöyle söyleyeyim videoya geçmeden. Bu video muhtemelen hayvan gibi zamanımı alacak. Edit'i de hayvan gibi zaman alacak. Kaydı da hayvan gibi zaman alacak. Surgery'leri yapmak, itemleri bulmak falan harbi işkence olacak muhtemelen. Zaten bir kısmını telefondan falan yaparım da. Demek istediğim dayı, bakın beğenebildiğinizi biliyorum. Tamam, benden kaçmaz beğenebildiğiniz. %120 like'lara ulaşabiliyoruz. Yani sadece çekiliş olan videoları beğenmeyin dayı. Emek verdiysek, bir şeyler yaptıysak o videoları da beğenin. Hani beğeni sizden bir şey kaybettirmez ama bize hayvan gibi katkısı vardı. Yani bizim önerilmemizi sağlıyor. Harbiden bak, beğenilen videolar yani işte 60 beğeni atıyorum 24 saatte 3000 4000 öneriliyorsa 100 beğeni cidden 10.000'e kadar çıkartabiliyor. 10.000, 12.000, 13.000'lere kadar çıkartabiliyor işte ilk 24 saatte önerilen şeyini. Ondan beğeniler hayvan gibi önemli. Beğenmiyorsanız da beğenmiyorum deyin yani. Bir fikir belirtin birader. Ekstra olarak şuna değineceğim. Beğenip abone olduğunuzu varsayıyorum. Ekstra olarak yorumlara işte World Grow ID falan niye yazıyorsunuz anlamıyorum. Bu videoda bir çekiliş yok. Benim çoğu videomda çekiliş yok zaten. Hani ben şu anda herhangi bir reklam almadığım için hiçbir videoya çekiliş yapmıyorum. Çünkü bende DL yok zaten, görüyorsunuz. Nasıl 10 DL çekiliş yapayım? Elimde 10 DL bile yok. Hani gün gelir bu düşüncem değişir. Yani illegal reklam yapmamak. Düşüncem bu şu anda. Kasinoda DL alış satıştır. Oyun dışı reklamlar yapmamak şu anda düşüncem. Gün gelir değişir. O zaman her videoya çekilişe başlarız. Aldığım işte DL'lerin yarısını veya hepsini her videoya çekiliş patlatırız yani. Ama şu anlık bu videoda çekiliş yok. Videoların çoğunda çekiliş yok. Olursa söylerim. Ondan yorumlara ne olur Grow ID World Name yazmayın. Video ile ilgili düşüncen varsa onu yaz kanka. Beklediğin bir şey varsa, beklediğin video varsa onu yaz. Videoda tilt olmuşsundur, ben senin amına koyayım yaz. Videoyu çok beğenmişsindir, kral çok güzel videoymuş yaz. Ama World Name Grow ID yazma kanka. Ne olur yazma. Çok komik yani. Adamın videosuna giriyorsun. Video ile ilgili hiçbir yorum yok. Bir sürü World Name Grow ID, World Name Grow ID. Yani dayı fikriniz yoksa, anladın, video ile ilgili bir şey düşünmüyorsanız hiçbir şey yazmayın. Video ile ilgili fikriniz varsa, videoyu beğendiysen like at, yorum at. Beğenmediysen de dislike'ını yapıştır, ben senin amına koyayım da. Bu kadar dayı. Dediğim gibi ne olur World Name Grow ID yazmayın. Aslında şu an kendime bir tık kötülük yapıyorum. Çünkü işte sizin yorum atmanız, diğer yorumlara cevap vermeniz, diğer yorumları beğenmeniz falan. Video ile ilgili herhangi bir etkileşim video öne çıkartıyor. Dediğim gibi sağlık olsun. Ben sizin farklı video ile ilgili düşüncelerinizi yazacağınıza emin olmak istiyorum birader. Öyle diyeyim. Yani videonun yorumlarını daha kaliteli hale getirmek için. Neyse gene 3-5 tane surgery yapacağız. 15 dakika muhabbet ettik. Ek olarak şöyle bir şey demek istiyorum. Kanal konsepti gereği ben Random muhabbet ediyorum, random bir şeyler anlatıyorum. Başıma bir olay gelmiştir, onu da anlatabilirim. Daha hiç yapmadım ama yaşanabilir yani, görürseniz şaşırmayın. Videonun genelde bir ilk 10 dakikası videonun arasına da sıkıştırırım belki. Sohbet, muhabbetle geçer. Bilmiyorum, ben böyle videoları seviyorum genelde. Hani sadece oyun oynamayıp veya sadece bir şey anlatmayıp sohbet, muhabbet edilen videoları seviyorum. Ben de o tarz videolar çekmeye çalışıyorum. Fazla konuştum amına. Video 20 dakika olmasın, ben hemen almaya başlayayım. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde aldım. Hepsinden aynı miktarda almadım böyle. Mesela daha az ihtiyaç olanlardan. Atıyorum Lab Kit'ten bir tık daha az aldım. Stit'ten daha fazla aldım mesela. Şöyle şu şekilde. Biraz da DL bıraktım. Sonuçta hepsini aynı şekilde kullanmıyoruz. Hani bitince alacağım, bitince alacağım şeklinde düşündüm. Şöyle ek olarak şunu da göstereyim. Fazladan hani bizim 107 vardı ya. Ne olur ne olmaz, çok bir önemi yok ama fazlalığını şöyle şuraya dropladım 17 tanesini. Aşırı bir önemi yok ama gene de yanlışlık olmasın diye düşündüm. Şimdi ben Surge'lerin belki birkaç tanesini gösteririm. Belki hiçbirini göstermem, emin değilim. O kadar eğlenceli bir kısım değil zaten. Böyle belki bir 10-20 saniyelik bir hızlandırma şeklinde gösterebilirim. Ama ben bunları şimdi yapacağım. Gerçi hepsini bilgisayarda yapmayacağım. Hani bazılarını gireceğim telefonda falan yapacağım ama hani bunları bitirene kadar yapacağım. Muhtemelen bayağı bir zamanımı alacak. Hepsini gösteremem zaten. Ya şu an bir hızlandırma girer ya da direkt çıkan itemlere falan bakarız. Şimdi o zaman Surgery'e geçelim. Sonra da çıkan itemlere, kâra falan bakarız. Evet arkadaşlar, şöyle araya ufak bir güncelleme atayım dedim. Şimdi ilk olarak bu amına kodumunun defibrilatörü müdür ne bokumsa bitti. Şimdi bir illet hastalık var. Gerçekten orospu çocuğundan kurtulmuyor. Böyle bir hastalık yok. Yapılmıyor yani adam. Ben de gittim kendi videomu izledim. İşte surg hakkında her şey diye. Dedim hani bu skill fail ne azaltır artık yani illet. Gerçekten illet peşin bırakmıyor. Skill Spice aldım. Bu arada ilk Skill Spice'ım değil. Şu ana kadar bununla birlikte toplam 15 Skill Spice aldım. Evet yani 15 tane Skill Spice harcadım. Tanesi 4 VL'den aldım hepsini. Bir 60 VL buna gitti. Bu 60 VL'yi de bu 10 DL içine sayacağım bu arada. Hani sonuçta kullandığımız bir şey. Bu defibrilatör de niye bitti bak, 29 tane kalmış. Yani böyle bir saçmalık olamaz. Stit'ten önce Şu şeyden önce, bu Stitches'tan önce defibrilatör bitti amına koyayım ya. Bu arada böyle okunmuyor. Yani benim sikimde değil nasıl bunun okunduğu. Gerçekten saçmalık amına koyayım. Böyle bir hastalık olamaz. Adam antibiyotik veriyorum, kalbi duruyor. Adamın bacağını sarıyorum, kalbi duruyor. Anestezi veriyorum, kalbi duruyor. Antiseptik basıyorum, kalbi duruyor. Orospu çocuğunun kalbi durmaya bahane aramıyor. Yani şu anlık bu şekilde. Dediğim gibi şöyle Skill Spice falan aldım. 15 Çinci bu şu anda. O şekilde yani hiç kâra mara bakmadım. Ek olarak işte Stitches bayağı azaldı. Defibrilatör zaten bitti. Antibiyotik falan çok fazla kalmadı. O şekilde yani şu ana kadar kaç surgery yapmışız ona da bakalım. Yaklaşık 110 mu 120 mi ne surgery yapmışız. Bir bu kadar daha yaparız muhtemelen diye düşünmekteyim. Artık bakacağız yani. Eğer fazladan DL'niz varsa gidin benim o videoyu izleyin. O videoda skill fail azaltan itemler var ama öyle tek kullanımlık değil, böyle alıyorsunuz ve üstünüze giyiyorsunuz, hep o kalıyor yani sizde. Öyle itemler var. Dayı onlardan giyin yoksa diyorum yapılmıyor. Yani o hastalık başka türlü yapılmıyor gerçekten. Ki hani ben skill spice basıyorum ya. Bunun süresi yarım saat. Yarım saatin tamamını kullandım. İki tane skill spice falan kullandım. Yarım saatin tamamını kullandım. Diğerlerinin hepsi böyle 5 dakikada 10 dakikada direkt skill fail yiyorum o hastalık gelince. Yani çok zor. Harbi çok zor. Yani şu anlık bu şekilde bakacağız. Neyse devam edelim. Evet agalar, sonunda bitirebildim. Sonunda elimdeki tüm VL'leri harcayarak surgery yapabildim. Şu VL'lere bakmayın, bunları şuradan topladım. Şuradan falan topladım. Elimde kalanları da şöyle şuraya yerleştirdim. Yani video o kadar uzun sürdü ki videoyu başlatmamla bitirmem arasında Instagram kapatıldı. İran dedi yok savaş açarız amına koyayım. Küresel piyasalar çöktü yani. Olabilecek bir tek 3. Dünya Savaşı çıkmadı. Ben hala video atacağım. Ve hala videonun kaydıyla uğraşıyorum. Millete gidip surgery yapıyorum. Yani gerçekten hayvan gibi uzun sürdü. Zaten birazdan ne kadar surgery yaptım falan göstereceğim. Videonun gecikme sebebi de bu. Hayvan gibi uzun sürmesi. Harbi çok uğraştım. Muhtemelen like istemişimdir. Bir daha isteyeyim. Çünkü hayvan gibi uğraştım yani. Ne konuştuğum hakkında gram fikrim yok bu arada hani en baştaki kayıtlarda. Zaten surgery'lerin çoğunu telefondan yaptım. Yani her seferinde bilgisayar açmaya uğraşmadım. Ondan hani elimde ne kayıt varsa onları koymaya çalışacağım. Öyle bir şeyler yapacağım. Şimdi ilk önce kaç VL'miz artmış bir ona bakalım. Ek olarak şeyleri şu Skill Spice'tan hani demiştim ya 15 tane aldım diye.
Saymayacağım onları. Hani almamışım gibi yapacağım. Çünkü sonralarda o hastalığı öğrendikten sonra harbi kolaylaştı yani. Çok da zor değilmiş yani o hastalığı yapmak. Ondan sonra Skill Spice'ları kullanmamış gibi yapacağım ve 60 VL'yi bir kenara ayıracağım. Yani 940 VL ile yapmışız gibi olacak. Yani harcamış oldum ama yapacak bir şey yok artık. En baştan şöyle 17 perlerin birkaç tane olduğuna bakarak toplayayım ben burayı. Yani kaç VL artmış tam hesabı görelim diye yapıyorum. Evet, şöyle hesapladım. Bu arada niye bu kadar çok clamp almışım? Hiçbir fikrim yok. Yani o kadar az kullanılan bir şey ki bu. Niye bu kadar çok almışım? Veya mesela niye bu kadar çok splintim var? Niye bu kadar çok transfusion'um var? Yani niye bunları bu kadar çok almışım bilmiyorum. Hepsini aşağı yukarı eşit almaya çalıştım ama keşke öyle yapmasaymışız. Neyse, hesapladım. Şu 17 perlerden 133 yani 134 VL. Diğerlerinden de 10 yani 144 VL'miz. Hatta şöyle yazalım şuraya bir yere. Bir de 60 bir şeyimiz vardı. Skill Spice'ımız vardı. Yani toplamda aslında ortalamayı alırsak 8 DL ile yapmışız gibi düşünelim. Hani evet, ben 10 DL harcadım ama yani 8 DL'siyle tam olarak yapmışız. Şimdi çıkan itemlere bakalım. Bir karını hesaplayalım onların. Sırayla gidelim. Ben Discord'u açayım, oradan baka baka yaparız. Electrical Power Cube'ü 7'den satıyorlar. Buna bir 150 derim ben çünkü ya satmıyorlar, daha doğrusu alıyorlar 7'den. Muhtemelen 7.5 falandır bunun fiyatı. Ben bir 150 mi koydum ona. Bu BioWest'leri de 5 VL'den satıyorlarmış. Buna da 250 diyelim. Tofi'leri de 2'den satıyorlarmış. 70 de buna diyorum. Bu Operating Theater lampların tanesi 1 VL. Buna da artı 30 dedim. Bu Toilet Stairs'lar harbi pahalıymış. 8 VL'ymiş tanesi. Buna da 150 diyeyim şimdi. Adam belki pahalıdan falan koymuştur. 150 yapıştırdım buna da. Bu holographic sign'lar 5 VL. Bir şey yazmıyorum buna şimdilik. Wolf Whistle 16 VL'ymiş. Legal Brief'lerde 27'ymiş. 27'mi de ekliyorum. Bu Chicken Feet 15 VL'ymiş. Enteresan. Çok dandik bir item bu kadar pahalı olması. Punch Piece'ler çok önemli değil. Yani tanesini VL'den koyabiliriz. Bilmiyorum çok değerini ama 2 per 1 per falan. Çok da bir şey değil yani. DNA Processor var. Aşırı değerli bir şey değil. 1 VL falandır. Bu da 2 VL'ymiş, koyalım. Önemli değil. Yani kâra falan katmayacağım. Şöyle bir de 2 tane Clockwork Fish çıktı. Bunlar aslında 3 tane çıkmıştı da benim üstümde 200 tane vardı. Bu çıktı. Sonraki Surgery'de hemen tekrardan bu çıktı. Ondan bir yere düştü dayı. O arada olur. Bir 10 VL'ymiş bu da. Onu da ekleyelim. 10 10 20. Bir de yere düşen var. 30. Bir de böyle etten püften şöyle zibidi itemler var. Ve dandik dandik ne bileyim şöyle şu gözdür falan. Böyle dandik item 10 VL diyorum bunlara da. Bir de bir tane şundan çıktı. Bir tanesi ben almıştım. Bir tanesi de bundan çıktı. 10, hatta bu da şey olsun, hadi 20 VL diyeyim. Artı 20 yapıştırdım. Sonda bir skill spice'ımız kalmış. Vallahi bunu da götüme sokarım, 10 numara. Toplamda 1 DL kar etmişiz. Yani 10 DL için 10 DL ile girdik. 8 falan oldu. 1 DL bu kadar uğraşabilmiyorum değer mi yani? Şey yapacaksak hani Doctor Title falan yapılacaksa evet, zarara girmiyorsunuz sonu yaparken. De mesela ya bize çıkmaz. Bana hayatta çıkmaz ama bir Thingamabob mesela fena mı olur? Harika yani. Köşeye dönersiniz amına koyayım o saniyede. Şöyle şurada da 930 tane Caduceus'umuz olmuş. Başlangıçta bu kaçtı? 650 mi neydi? Yani 300 tane Surgery falan yapmış olduk. Dediğim gibi ben daha Surgery'lere devam edeceğim. Yani bunu Mercy Wing alana kadar daha yapacağım. Mercy Wing'den sonra da Doctor Title'a gideceğiz zaten. O şekilde yani bu seri burada bitmeyecek. 300 tane Surgery yapmış olduk. 10 DL'yi harcamış olduk. Yaptığımız kar da ortada bu kadar. 1 DL'lik bir kar yani çok da uğraşılmaz bence bu arada. Ama hani Doctor Title için değer mi? Değer. Orası ayrı konu. Yani bu videoluk da bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.